Herkese merhaba. Tonguç evimize kimyasal bağlar açacağız. Tonguç, kimyasal bağlar nelerdir Tonguç?
Aile bağları, dostluk bağları, kardeşlik bağları, bir de gesi bağları.
Hayır evladım, iyonik ve kovalent bağlardan bahsediyorum evladım.
Hocam benimki daha güzel.
Şimdi kimyasal, iyonik ve kovalent bağlar.
Sizinkinin ismi çok kötü hocam. İyonik miyonik.
Kimyasal bağlar dediğimiz zımbırtılar, kimyasal bağlar ikiye ayrılıyor Tonguç. Bir tanesi iyonik bağlar, bir tanesi de kovalent bağlar. Gel bakalım senle bugün bunları öğrenelim evladım.
Öğrenelim hocam.
Harikasın, işte bu kadar. Peki iyonik bağlar nasıl oluyor biliyor musun Tonguç?
Nasıl oluyorsa oluyor hocam. Bana ne ya?
Veya kovalent bağlar nasıl oluyor? Hiç düşündün mü evladım? Hayatta hiç düşündün mü böyle bir şeyi?
Bir gün yastığa kafamı vurdum hocam. Bunu düşünürken uyuyakalmışım. O yüzden düşünemedim hocam.
Harikasın. İyonik bağlar dediğimiz zımbırtılar aslında elektron alışverişiyle olur Tonguç. Kovalent bağlar dediğimiz şey de elektron paylaşımıyla olur Tonguç. Sen pa- Aa, harika.
Hocam dring. Hocam mesaj gönderdi arkadaşlar.
Kim ne diyormuş bakalım herkes e, acaba bize ne mesaj? Bakalım size. Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım.
Tonguç'u seviyoruz. Her gün onu izliyoruz ve onun sayesinde tüm dersleri çözüyoruz.
Aa.
Dersler zor, hocalar zalim. Bir tek bir tek beşim bedenim.
Doğru, çok doğru söylemiş. Gerçekten.
<laughs> Her gün Tonguç izleyip tüm dersleri düzelttim.
<laughs>
Seni çok seviyoruz Tonguç, iyi ki varsın demiş. Sana Berjan Kaynar bir şiir yazmış.
Teşekkürler Bercan. Aynı benimle aynı şey hocam. Hocaların zalim olduğunu anlamış hocam. Sağ ol Bercan.
Saçmalama evladım, öyle konuşuyor.
Beraberiz Bercan, Bercan.
Saçmalama evladım, hocalar niye yani ne demek istiyorsun?
<laughs>
Bana bir laf mı attın?
Hocam zulüm ediyorsunuz hocam. Şu nedir? İyonik, kovalent, movalent, E, potasyum yok, alışverişi falan.
Abi ne biçim adam. Şimdi bak, elektron alışverişi, elektron paylaşımı. Bak, iyonik bağlar metalle ametal arasında oluşurken kovalent bağlarsa ametalle ametal arasında oluşuyor. Şimdi gel bakalım bunu anlamak için neden böyle bir şey oluyor. Şimdi nötr bir atomda Tonguç, elektron sayısıyla proton sayısı aynıdır Tonguç evladım. Anlaştık mı? Nötr atomlarda elektron proton sayısı birbirleriyle aynıdır. Peki metallerin son katmanında, bak metallerin son katmanında bir, iki veya üç elektron bulunur Tonguç. Mesela sodyum artı son, sodyum on bire bakalım. Sodyum on bir elektronu olduğu için on bir tane protonu vardır. Dolayısıyla e, burayı yanlış yazmış. on bir diyelim. Sodyum on bire baktığımızda iki, sekiz, bir diye açılır değil mi Tonguç?
Evet.
iki, sekiz toplamı on, bir daha on bir etti. E, bu bir elektron var ya Tonguç. Bu bir elektrondan kurtulup oktet durumuna, yani son yörüngesi tam dolu durumuna geçmek ister. Tam dolu durumuna geçerse ne olur Tonguç bu? Oktet durumu olur. Ve bu elektronu ne yapar Tonguç bu adam? Verir Tonguç, değil mi?
Evet.
Bu elektronu verdiği için Tonguç bu adam Ne olur evladım?
Veren el alan elden üstündür.
Bak şimdi görelim bak şimdi o nasıl olacak? Şimdi sodyum on bir protonu var bunun çekirdeğinde. Etrafında iki tane burada, sekiz tane burada, bir tane burada. Toplam on bir tane elektronu var. Bu elektronu hop cumburlop atarsa dışarıya. Ne olur kardeşim?
Atarsa.
iki sekiz olur. Oh ne kadar güzel. Tam kararlı duruma geçti. Ve ne oldu evladım? Pozitif yüklü bir iyon oluştu evladım burada. Pozitif yüklü iyon demek aslında katyon demek. Bak katyondaki T'den aklına getirebilirsin Tonguç, tamam mı? O zaman sodyum ne haline geldi biliyor musun Tonguç?
Ne hale geldi ya?
Artı bir haline geldi.
Aa.
Harika, çok güzel. Şimdi Tonguç'um bakalım ametallerin son katmanı ne olur biliyor musun? beş olabilir, altı olabilir veya yedi olabilir. Zaten sekiz olsaydı soy gaz olurdu.
Olmazdı.
Bak mesela P on beş diyelim. iki, sekiz, beş şeklinde açılır. E bu adam son yörüngesi tam kararlı olabilmek için ne yapacak biliyor musun? Elektron alacak Tonguç. Elektron aldığı zaman ne olacak burası? Kaç tane elektron alacak biliyor musun? üç tane elektron alacak Tonguç. Burayı anladık mı evladım?
Anladım hocam.
Bu üç tane elektron aldığı zaman ne haline gelmiş olacak biliyor musun?
Ne hale geldi hocam ya?
Heh, şimdi gel bakalım onu anlamaya çalışalım. üç elektron aldı ve bak mesela P iki, sekiz ve beş oldu. üç tane daha elektron geldi. Buraya bir tane geldi. Buraya bir tane geldi. Buraya bir tane geldi. Bak son yörüngede artık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oh be, rahatladı. Yani hangi duruma geldi?
Aynen.
Oktet durumuna geldi. Ve bu, bu şekilde üç fazla elektron aldığı için negatif iyon oluştu. Negatif iyona biz ne diyoruz Tonguç'um? Anyon diyoruz.
Aa, anyon.
Harika. Anyon haline geldi ve P eksi üç haline geldi Tonguç bu. Bak deminki ne hale gelmişti? N A.
Hocam çok zor ya. Ben ne hale geldim hocam? Hiç onu düşündünüz mü? Sabahtan beri acayip bilgi anlatıyorsunuz hocam ya.
Şimdi bakalım. Bak şimdi sodyum on bire bakalım. Sodyum on bir bir tane fazladan elektron vardı. Bu nalet elektronu iki, sekiz, bir. Bu elektrondan kurtuldu. Bu adamın ne vardı? E, iki ve yedi vardı. Bunda bir elektron istiyordu bak. Bu bir elektron verir Tonguç. Bu da bir elektron alır değil mi? Kararlı olmak için.
Evet hocam.
Bunun sekiz yapabilmek için bunu atar. Bu da sekiz yapabilmek için bir elektron ekstra ekler. Abi o zaman bu, bu elektronu buna versin ya. Bak bu, bu elektronu buna verince bir anda bu elektron almayacak mı? O zaman bu sekiz tane oldu. Bu da gittiği için artık bu da sekiz tane oldu mu?
Oldu hocam.
İkisi de kararlı hale geldi. O zaman bak sodyum artı bir ile flor eksi bir bir araya geldiği zaman bu buna bu elekt-, bunu buna elektronu verdi değil mi Tonguç'um?
Verdi hocam.
Bu bir elektron verdiği anda ne oldular biliyor musun? İyonik bağlı bir birleşik oluştular.
İyonik bağ.
Neden iyon biliyor musun Tonguç? İyonik bak iyonik dememin sebebi bu çünkü bir katyon yani pozitif bir iyon. Bu da bir anyon. İki tane iyon birleşti ve iyonik bağ.
Katyon ve anyon birleşirse kamyon olur hocam.
Harika. Katyon ve anyon birleşirse iyonik bağ oluşur. Yani artı ve eksi birleşirse iyonik bağ birleşik oluşur. Ve yani metal zaten her zaman katyon olur. Ametalde anyon olur Tonguç.
Metalle ametal birleşirse iyonik bağlı bileşik oluşur. Ve ne yaptı burada? Elektron alışverişi var Tonguç, unutma. Peki bu bileşiği nasıl gösteriyoruz? Sodyumla flor. Eksi bir buraya yazıyorum. Buraya artı bir yazıyorum. Bunun sayısı bunun altına, bunun sayısı bunun altına N A F oluyor evladım.
Naf mı?
Birleri yazmama gerek yok.
Naftalin.
N A F oluyor. Sodyum florür oluyor.
Ha.
Şimdi gel bakalım bir de şeye bakalım. İki tane flor var. Ya kardeşim, bunun bir tane elektrona ihtiyacı var. Çünkü bu iki, yedi. Bu da iki ve yedi şeklinde açıldı mı Tonguç'um? Bunun bir elektrona ihtiyacı var.
Açıldı hocam.
Bunun da bir elektrona ihtiyacı var. E o zaman gel beraber bu birer tane elektronlarını bunlar ortaklaşa kullansınlar Tonguç. Yani bu elektron hem bunun etrafında dönsün hem bunun etrafında dönsün. O zaman bak bunun etrafında bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de bunu kullandığı için sekiz. Bunun etrafında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de bunu kullandığı için sekiz. O zaman bunlar kararlı hale geldi. Ama burada elektron alışverişi değil. Sadece elektron ortak kullanımı, yani elektron paylaşımı söz konusu Tonguç. İşte bu tür bağlara biz kovalent bağ diyoruz Tonguç evladım. Kovalent bağ dediğimiz şey iki tane anyon arasında, yani iki tane ametalle ametal arasında oluyor ve elektron paylaşımı oluyor Tonguç. Unutma, tamam mı evladım? Zor geliyor mu sana bunlar evladım?
Beynim şu anda yandı hocam.
Tebrik ediyorum seni. Gerçekten çok kaliteli bir öğrencisin.
Şu an kafam gerçekten yok hocam.
Bravo diyorum sana.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor hocam. Gerçekten beynim dondu.
Şimdi H iki molekülünün bağ türünü açıklayınız demiş.
Hocam bunu mı çözeceğiz?
Ya bu çok basit. Neden diyeceksin?
Ha pardon.
H ile H birleşmiş burada.
Aa, Hazreti molekülünün bağ türü hangisidir gibi duruyor hocam.
Hayır. Bunun ne diyoruz? E, ametal mi metal mi olduğuna bir dikkat edersen zaten anlarsın. tonguç akademi nokta com video bombardımanımız devam ediyor evladım.
Bom bom bom.
Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz çok güzelmiş. Onları bir izle.
Hocam bir önceki videoyu izledim ama e, bir sonraki videoyu izlemedim. Şimdi ona bakacağım hocam.